Merhaba arkadaşlar. Dediğim gibi farklı bir video ile yine karşınızdayız arkadaşlar. Bu sefer kararsız kalmayacağım. Soldan sağa doğru yumurtalarımı ve kutularımı açmaya başlayacağım. Bakalım nasıl farklı oyuncaklar bizi bekliyor. Kutularımızdan neler çıkacak hep beraber göreceğiz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi biraz önce bugün kararsız değilim ve bu sefer sağ taraftan değil sol taraftan başlayacağım arkadaşlar. Yumurtalarımı ve kutularımı açmaya başlıyorum. Evet, ilk kutumuzu aldım arkadaşlar. Hemen açalım ve görelim ne gibi sürprizler bizi bekliyor. Evet arkadaşlar. Daha önce bu kutudan açmıştık, sürpriz kutumuzdan. İsmi Mr. Body. Bakalım hangi sürpriz bizi bekliyor. Hangi farklı oyuncaklar çıkacak göreceğiz. Evet arkadaşlar, öncelikle şöyle göstereyim. Bu bir kurbağa. Bu da bir keçi kutusu arkadaşlar. Evet, kutularımızı açıyoruz. Bakalım neler çıkacak. Evet arkadaşlar, her zaman olduğu gibi bir dövmemiz var. Böyle bu şekilde. Bir çilek aromalı sakızımız var. Arkadaşlar, oyuncağımızı da hemen bakalım. Evet arkadaşlar, bu farklı bir oyuncak gibi gözüküyor. Hemen yapalım oyuncağımızı ve görelim. Evet arkadaşlar, oyuncağımızı yaptık ve evet, şöyle bir kuş türü arkadaşlar. Sanırım bu bir baykuş, böyle şöyle ayak kısmı ve ağız kısmı oynuyor. Şöyle bu tarafa koyalım. Şimdi evet arkadaşlar, diğer kutumuza geçelim. Kurbağa kutusu. Bakalım ondan nasıl sürpriz bir oyuncak çıkacak. Bu sefer farklı oyuncaklar çıkıyor arkadaşlar. Güzel oyuncaklar çıkıyor. Evet, yine bir sticker'ımız var, bir yapışkanımız var. Yine çilek aromalı bir sakızımız var. Hadi oyuncağımızı da açalım ve görelim bakalım nasıl bir sürpriz bizi bekliyor. Tekerleğimiz gitti arkadaşlar. Evet. Hadi oyuncağımızı yapalım ve görelim nasıl bir sürpriz bekliyor. Evet arkadaşlar, oyuncağımız geldi. İşte burada. Evet, bu bir canavar araba arkadaşlar. Şöyle küçük minik bir kuyruğumuz var. Böyle minik bir arabamız oldu. Çok eğlenceli ve çok güzel. Onu da baykuşumuzun yanına alalım ve diğer sürprizlerimize geçelim arkadaşlar.
Sıraya koymuştum zaten arkadaşlar, biliyorsunuz. O yüzden diğer kutumuzla devam ediyoruz. Evet, bakalım, açalım. Nasıl bir sürpriz bizi bekliyor görelim. Bunlar genelde hep ikili kutu oluyor arkadaşlar. Hepsinden farklı oyuncaklar çıkıyor ama genelde sakızları ve dövmeleri de farklı oluyor tabii. Yapışkanları, stikerleri de farklı oluyor. Evet, bakalım bunlardan nasıl stickerlar ve oyuncaklar çıkacak görelim arkadaşlar. Açıyoruz. İlk kutumuz köpek, dog. İngilizcesi burada yazıyor arkadaşlar. Türkçesi de bu şekilde yazılı şekilde basılmış güzel bir kutu. Evet, bakalım. Yine çilek aromalı bir sakızımız var. Bir stickerımız, dövmemiz var arkadaşlar şu şekilde. Evet, bakalım. Bundan nasıl bir oyuncak çıkacak çok merak ediyorum arkadaşlar. Evet, hadi yapalım ve görelim. Bizi nasıl bir sürpriz oyuncak bekliyor. Evet arkadaşlar, oyuncağımız hazır. Yaptık bu şekilde. Bu sanırım bir meyve ya da sebze olabilir arkadaşlar. Şu şekilde değişik güzel bir oyuncak çıktı ama dediğim gibi tam olarak ne olduğunu bilemiyorum. Güzel, farklı bir oyuncak. Evet, oyuncaklarımızın hepsini bir araya dizdik arkadaşlar ve diğer kutumuzu açmaya devam ediyoruz. Evet, bakalım. Bu da arkadaşlar timsah. Böyle İngilizce ve Türkçe olmak üzere yine aynı şekilde. Şöyle minik bir dövmemiz var. Bu arı. Çilek aromalı sakızımız var. Evet, hadi bakalım. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz zaten artık diğer videolardan da alıştınız. Ben bu kutuları, şeyleri, oyuncak poşetlerini açamıyorum bir türlü. Evet. Bu daha önceki videolarımdan hatırlarsanız eğer arkadaşlar, bize daha önce çıkmıştı. Bu şekilde hatırlıyorsunuzdur. Yerleştirdikten sonra bu kısmı oturtturuyorduk. Tabii bunların hepsini takmam gerekiyor aslında. Ama dediğim gibi şu anda sadece göstermek. Diğer videolarımda hatırlayacaksınızdır. Şöyle döndürdüğümüz zaman, böyle çevirdiğimiz zaman bu kağıtlar böyle sanki bir görsel şovmuş gibi böyle Döne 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 kağıtlar sanki etrafında dönüyormuş gibi oluyor. Çok güzel bir oyuncaktı. Bunun aynısından ama sanırım kırmızısıydı. Kırmızısı çıkmıştı daha önce. Bugün de bize mavisi çıktı arkadaşlar. Evet, diğer yumurtalarımızla ve kutularımızla devam edelim. Sırayla devam ediyoruz. Yumurtamız Kinder Sürpriz, Kinder Joy. Hadi bakalım açalım ve bakalım arkadaşlar. Çikolata kısmını yine açacağım arkadaşlar. Açmak istiyorum. Zaten bildiğiniz üzere iki tane çikolata topumuz ve sütlü çikolatamız, yani beyaz çikolatamız var. Evet, şimdi kaşığımız zaten burada. Oyuncak kısmını açalım. Evet arkadaşlar, dün ya da 2 gün önce çektiğim videoda aynısı zaten çıkmıştı. Bunu da gösteriyorum size arkadaşlar. Anlatmıştım bir önceki videoda. Bu şekilde birbirlerine takarak, bunları geçirerek bu şekilde küçük bir bileklik tarzında ufak bir oyuncak yapıyorduk. Hepsinin yerini değiştirebiliyoruz. Rengarenk takabiliyoruz. Bu güzel bir şey oldu. Diğer oyuncakla beraber, yani renkli farklıydı. Mor vardı, onda sarı vardı, koyu sarı vardı, açık sarı vardı. Ve bunun renkleri de daha farklı. Birbirleriyle değiştirerek daha büyük belki bir oyuncak yapabilirim arkadaşlar. Evet, onu da diğer oyuncaklarımın yanına hemen alıyorum. Evet arkadaşlar, tüm hızıyla diğer sürprizlerimizle devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, hadi devam edelim. Evet, daha önce yeşilini, mavisini açmıştım sanırım Vovo'nun, maymun Vovo'nun. Bu sefer kırmızısını açacağım arkadaşlar. Bakalım nasıl bir sürpriz bizimle olacak, görelim. Zaten çikolatasını biliyorsunuz, standart. Bunun çikolatası da bonibonlu arkadaşlar, şu şekilde. İçinde bonibon var. Evet, kaşığımızı da kenara alalım ve oyuncak kısmımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bundan farklı bir şey çıktı artık. İkidir aynı, geçen seferde olan oyuncaklardan aynısı çıkmıştı. Bunda zaten yapmaya gerek yok arkadaşlar. Plastik, nasıl diyeyim, ulaşım araçları ya da gezi araçları ya da hani küçük minik bisikletler çıkıyor sanırım. Bu bir mini scooter ya da bir küçük motosiklet olabilir arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi plastik küçük bir bisikletim, motosikletim oldu. Dediğim gibi çok farklı, her şeye benzetebilirsiniz. Evet, scooter da olabilir tabii. Her şey olabilir. Evet arkadaşlar, diğer oyuncaklarımızın yanına aldık onu da ve diğer sürprizlerimize devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar ve diğer oyuncaklarımızla devam ediyoruz. Kutularımızla, yumurtalarımızla. Evet, tabii ki ben bununla devam ediyorum. Bu neydi? Topi arkadaşlar. Topi sürpriz yumurta. Bakalım Topi'den ne çıkacak? Hep beraber görelim. Evet. Tabii sütlü çikolata biliyorsunuz, bunların çikolatası genelde hep sütlü oluyor. Evet. Evet, parçaladım gördüğünüz gibi çikolatayı arkadaşlar. Evet, kutumuzu açalım. Ve bakalım nasıl bir oyuncak bizi bekliyor, sürpriz bizi bekliyor, görelim. Oh, tekerleklerimiz dağıldı. Bu minik bir araba sanırım. Bakalım araba mı başka bir şey mi? Hadi yapalım ve görelim arkadaşlar. Evet, oyuncağımız geldi arkadaşlar. Bu bir mini yarış arabası arkadaşlar. İçinde küçük bir papatya oturuyor, gözleri var. Ve tabii ki de üstünde bir güneşliğimiz var arkadaşlar. Arabamızın böyle üstünde küçük bir güneşliği var. Ben bunu çok sevdim, çok beğendim. Çok farklı. Evet, diğer oyuncaklarımızın yanına aldık ve diğer yumurtamızla devam edelim. Diğer yumurtamızla devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, Cosby Fun yumurtamızı, sürpriz yumurtamızı aldık ve hemen açmaya başlayalım. Evet. Şimdi önce oyuncak kısmımızı açıyorum. Oyuncağımızı çıkartıyorum. Daha sonra size çikolatasını gösteriyorum. Şöyle Nesquik taneleri biliyorsunuz zaten. Beyaz çikolata ve sütlü çikolata karışık arkadaşlar. Bunu da kenara alalım ve hadi bakalım oyuncağımızı açalım. Evet, oyuncağımızı açtık arkadaşlar. Evet, aslında bunun bir yapılış şeyi yok arkadaşlar. Bu çok basit bir oyuncak. Çünkü şöyle, bu bir küçük dinozor. Bunu direkt şuralardan yerleştirdikten sonra şu şekilde mini bir dinozor elde etmiş oluyoruz. Kuyruğu ve sadece arka tarafının saçını çıkarmışlar. Zaten dinozor ve küçük bir sevimli dinozorcuk olduğu belli oluyor arkadaşlar. Kuyruğumuz mor, sırtımız mavi, vücudumuz da pembe. Değişik, güzel bir oyuncak daha çıktı arkadaşlar. Hadi diğer yumurtamızla devam edelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Son yumurtamız ve son kutumuz kaldı. Hadi bakalım son yumurtamızdan ne çıkacak, çok merak ediyorum. Sona bıraktıklarımda genelde güzel şeyler çıkıyor. Bakalım bunlardan da gerçekten güzel şeyler çıkacak mı? Hadi hep beraber görelim. Evet. Çikolatalar genelde parçalanıyor arkadaşlar. Evet, bakalım açalım. Evet.
Evet, bu farklı bir şeye benziyor arkadaşlar. Diğer oyuncaklarımdan, diğer sürprizlerimden farklı bir şeye benziyor. Hadi yapalım ve görelim nasıl bir sürpriz oyuncakmış. Evet, oyuncağımız geldi. Evet arkadaşlar, bu sanırım bir mini uzay aracı gibi bir şey yani. Tam ben de çözemedim ama sanırım uzay aracı. Evet, yani tahminim doğru. Şöyle hop döndürdükçe böyle hop. <laughs> Mini bir uzay aracı arkadaşlar. Uçuyoruz. Evet, uçtuk ve diğer oyuncaklarımızın yanına geldik. Evet arkadaşlar, son kutumuza devam ediyoruz. Bakalım son kutuda farklı oyuncaklar çıkacak mı? Görelim. Hadi arkadaşlar, son kutumuzu da açalım ve görelim bakalım nasıl sürprizler bizi bekliyor. Heyecanla ve merakla açıyorum arkadaşlar. Bu da Toy Joy minik sürpriz kutular arkadaşlar. İki renk, pembe ve lacivert. Bakalım hangi sürprizler bizi bekliyor görelim arkadaşlar. Önce laciverti açmak istiyorum. Bir küçük sakızımız var. Evet, yine bir dövmemiz var. Bu kurbağa arkadaşlar. Çok güzel. Farklı bir kurbağamız, farklı bir sticker'ımız oldu. Evet. Evet arkadaşlar, farklı bir oyuncak gözüküyor. Hadi yapalım ve görelim arkadaşlar. Bakalım ne gibi bir sürpriz bizi bekliyor. Aa, pardon arkadaşlar. Hiç yapmama gerek yok. Bu dünkü kedinin <laughs> aynısı ama ben yine de yapıp size göstereceğim. Evet arkadaşlar, kedimiz geldi. Bir önceki videomda yapmıştım zaten. Bunun beyazını yapmıştım arkadaşlar. Bu sefer de kahverengi sarı bir kedimiz oldu. Onu da diğer oyuncaklarımızın yanına alıyorum hemen. Çok güzel farklı renklerde iki tane kedim oldu arkadaşlar. Şu şekilde başı dönüyor. Evet, hadi diğer son kutumuzu da açalım. Evet arkadaşlar, son kutudayım ve bakıyorum nasıl bir oyuncak, nasıl bir sürpriz bizi bekliyor. Yine bir şekerli sakızımız var. Evet, bir küçük dövmemiz var şu şekilde. Bu sanırım deniz atı arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Evet, diğer oyuncağımızda, son oyuncağımızda açıyoruz.
Hadi bunu yapalım ve görelim nasıl bir farklı oyuncak çıkacak. Evet, oyuncağımız hazır arkadaşlar. Bu minik bir çaydanlık arkadaşlar. Şu şekilde şöyle küçük bir çaydanlığımız oldu. Şöyle gözlerimiz var. Gördüğünüz gibi. Böyle küçük minik gözlerimiz var. Evet arkadaşlar. Çok güzel tatlı bir çaydanlığımız oldu. Onları da diğer oyuncaklarımızın yanına alalım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz, kanalımızı beğeniyorsanız bize abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Evet arkadaşlar, bugün yine farklı ve değişik güzel oyuncaklarımız oldu. Bir önceki videolardan hatırladığınız gibi birkaç tanesi aynıydı sadece. Videolarımızı beğeniyorsanız beğenmeyi unutmayın. Kanalımızı seviyorsanız bize abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.